Merhaba değerli takipçilerimiz. Size çok yakışacak, içinde çok mutlu olabileceğiniz, kombin derdine son veren bir ürünle karşınızdayız. Üçlü takımımız. Siyah ve beyazın şıklığı ve zarafetiyle karşınızdayız. Ürünümüz krep kumaştır. İçliğimiz uzun kolludur. Hırkamız yani ceketimizde düğme detayı yoktur. Pantolon beli lastiklidir. Pantolonda cep detayı yoktur. Sipariş vermek için ekranda görmüş olduğunuz numaradan bizlere ulaşabilirsiniz. Ürünün kumaşı, boyu, detayları açıklama kısmında detaylı bir şekilde yazılmaktadır. Manken üzerindeki duruş için izlemeye devam edebilirsiniz. Buraya kadar izlediyseniz lütfen beğenin. Soru sormak isterseniz ya da sipariş vermek isterseniz WhatsApp'tan bizlere her zaman ulaşabilirsiniz. Anlayışınız için teşekkür ederiz. Hayırlı günler dileriz.